Türkiye'de, Türkiye şartlarında motor kullanmak da, araba kullanmak da biraz sıkıntılı maalesef. Trafik kültürümüz hususunda çok eksiğimiz var. Herkes iyi olsun istiyor ama kimse iyi olsun diye gayret etmiyor. Acayip bir ikilemin içindeyiz. Düzelir mi? Düzelir tabii ki ama köklü bir eğitim ve uzun bir müddet bekler. Bu uzun müddet belki de bir iki nesil bile olabilir yani. Çünkü alışılmışlıklar var. İnsanların davranışlarını hemen değiştirmesi mümkün olmuyor. Alışılmış davranışları bir anda değiştiremiyor insanlar. Belki o davranışı değiştiremeyen insanlardan sonra gelen nesiller <coughs> elhamdülillah. Vay be. Tam yerinde gelen hapşırık. Davranışı değiştiremeyen nesiller sonrasında gelenler onların yerini alınca böylelikle belki trafik kültüründe bir değişiklik olabilir ama günümüz şartlarında pek de yakın bir zaman gibi durmuyor.